Al.
Bir yandan ne yapıyor bırakayım?
Hı. Hı.
He.
Alma.
Evet.
Yaz bakayım abi.
Al oğlum. Sakın şey yapayım deme.
Ben telefondan izleyeyim ben sana.
Tamam.
Öyle. Ağzımızda yapış yapış oldu amına koyayım.
Evet. Su alayım mı?
Hadi canım bir yudum. Zaten bir yudum var. Nasıl bu araba anlamadım ki kardeşim bu. Amına koyayım güya müptezelsiz hiçbir şeysi yok ya la. Abi. Bu nasıl müptezellik ya?
Evet.
Ateş vereceksin peki bize. Abi.
Hı.
Hiçbir şeyiniz yok. Abi hazırlığınızı yapmanız lazım ya. Benim hiç böyle miydi? He, benim arabam böyle miydi hiç?
Evet.
He? Ne ararsak yok muydu?
Evet.
Ayıp size be.
Abi biz burada
Zaten her gün atmıyoruz oğlum. Atacağız bir gün bunu. Bir ayarlama yapmaz lazım. Sizin her şeyiniz olmalı.
abi bizim
Evet. Bir yer ayarlamamız lazım.
Tabii spontane olmaz bu işler. Atacaksın bir yere atacaksın kendini.
abi işte bir yerimiz vardı bizim önceden de şimdi bir olmadı.
Hani şey barajın başına gidiyordu. O zaman da havalı sıcaktı.
Havalar sıcaktı.
Evet.
Yazın güzel oluyor.
Aynen yazın iyi olur tabii.
Aslında geç kaldık bize. Barajın başında bir ateş yakardık, bir ayin yapardık amına koyayım.
He. Çaman ayini değil mi abi?
Ya.
Vallahi iyi olurdu.
Hı.
Eski atalarımızı yad ederdik, dua ederdik.
Hı.
Değil mi abi?
Aynen öyleydi. Hı.
Heh.
Dabay dabay. Hı.
Tırnaklarım da yok ki amına koyduğumu incelteyim.
Ha?
Tırnaklarım yok ya, inceltemeyeyim abi.
Sakın onu da parçalayayım deme. Evet, cigaranın inceden kafası var abi.
Evet. Şuradan sigara ver bana şimdi, içine karıştıralım.
Aynen öyle yap.
Bakayım tutturabilecek misin abi?
Boş ver ya. Diliyle yala bir tarafını çek gel tarafını.
Hah gördüm amına koyayım. Daha bak.
Adama bak ya. Profesörü görün değil mi?
Gördüm ya la.
Ee,
Projektör gibi göz var bende.
Evet.
aslan ustanın oğlu.
Buna bir yarım daha atalım biz.
Tam at tam.
Tam mı atalım?
Tabii tam at.
Hmm.
Hiçbir şey yapmadım oğlum lan.
Amına koyduğum koltuk acık geri gitti ha.
Helal mi oğlum?
<laughs>
Hı?
Hiçbir şey yapmadım.
Abi çok böyle modumu kırdı sadece. Bir böyle ama slow bir şey yani. Öyle yükselme falan hiç olmadı abi.
Hmm.
Düşüşte gibiyim. Düşüşte gibiyim abi.
Amına koyduğum ille düşeceğim diye aşağı.
Abi ben sallama çay getirsem sen kaynar su için eder misin?
Güzel.
Eder misin, emin misin? Getireyim mi?
Gerçi ben de kaynar suyu koydum ben.
İçeriz değil mi?
İçeriz.
İçerim oğlum, ağzımıza biri sıçmış gibi. Yoksa Naim mi getirir diyor.
Yo yo dayım yatmaz abi. <laughs> Sen niyeti hiç bozma. Amına koyayım elim de terledi ya.
Hmm.
Ondan şurası.
Oğlum sobanın içinde sıcak su var mı? Ha, orada demliğe koy da az kaynasın da oğlum, sallama çay yapacağız değil mi? Tamam demliğe koy, biz bardaklardan sallama çay içeceğiz. Tamam sıcak sudan koy. Tamam.
Amına koyduğumu.
Hmm.
Aman.
Hmm.
Abi yine kağıdın içine mi katladı bu? Amına koydu. İçeri katladı bitti. İnce çöp gibi bir şey yok mu? <laughs> İnce çöp gibi bir şey lazım bize ya.
Ben de kalamam oğlum, kısa kalalım biraz kalalım oğlum.
Oradan çekmez gibi geliyor bak Hüseyin abi. Göreyim mi? Bak.
Ne oldu? Açık kalırsa çekmez.
Kağıdı içine katladı. Şuradan. Şöyle. Aha açılıyor lan.
Açıldı mı iyi oğlum?
He.
Açıldı mı?
Açıldı ama. Yine katlanıyor yani zıvanayı sıkıyken. Hı.
Ne oldu la, geri mi çıkarttın? Hı?
Abi zıvananın götü yamuldu içine, içine doğru.
Hı. Açamayayım mı?
Şunu geri açamayız.
Bir çubuk dal bir şey alayım mı? He?
Aha böyle şöyle çubuğuyla şunu kenara çekebilirse yok. Acık.
Bir dal alayım o zaman, bunu alayım.
Amına koyayım işini.
Alayım mı dal dışarıdan?
Oralarda bir dal bulabilirsen abi.
Tamam dur mu tamam. Az bekle. Amına koyayım buralardakini de. Hep yumuşak şey ya. Oradan bir dal kırayım da geleyim.
Böyle köpük çöpü gibi bir şey.
Tamam oradan bir dal kırayım da geleyim. Isındı mı oğlum? He? Isınayım mı diyeyim su? Tamam ha, Abdullah çay getir. Orada bize üç tane bardak getir. Büyük kuplu bardakla var ya.
İstiyor musun abi bakalım şimdi.
Amına koyayım.
Alamadın mı? Hı?
Bu ne biçim oldu la? Güzel sardık da civana işini götürün. Abi buradan olduramayık biz bunu. Bir türlü.
Hı.
Benim de çöp çatan işlerim var biliyor musun? Pazara ancak ayarladım. Tamam cuma cumartesi yeter varsa. Tamam oğlum.
Yaptın mı?
Şarjın işini de çözdüm bak telefonu şeyin.
Ya.
Ne o? Ee, elektronik sigaranın şarjını taktım. Şey diyeyim ya.
Yaptın mı şeyler?
Ha yaptık abi.
Ne?
Aa bak.
Büyük bardağın olsun mu?
Bu fiyatını her yerde anlatın bak. Bak.
Büyük bardağın olsun mu?
Ya büyük bardağı.
Ha?
Aman ha kaybediyor. Al.
Az az benim ben.
Şuna bak.
Al şunu abi.
Bu ne?
Bunlar da çay.
He.
Ben bilsem onları hep ayakta fazla alırdım abi.
Şöyle şey
Götürün
Abi ışığı, ışığı getirsene bize.
yaparız çay değil ben.
Yok kahve yapacağız tamam götür. Ver göster.
Abi ışığı getir, ışığı.
Ama Emre telefonu versene. İşini sana.
Alperen evet o elektronik sigaranın şeyini taktım.
Abi bir sorunumuz var.
Şarjını ona oluyormuş. Aynen kabloda sıkıntı var.
Zaten demiştim ben sana.
Kabloyu da göndermemişsin ha abim şarj eder diye.
Ya vallahi hiç aklıma gelmedi. O sabah biraz kafam dağınıktı.
Ha iyi. Yine mi aynı yerdeyiz Murat?
Abi zıvana götünü ayarlayamayayım ya.
Ben ayarlayayım onu. Ver bana.
Abi şuna ince bir zıvana yapman lazım.
Tamam oğlum ben ayarlayayım onu. Şu kağıdı al şuradan.
Çok ince bir zıvana yapmamız lazım. Bak şunun götüne iyi bak.
Tamam ben ayarlayayım. Ver onu. Ver.
Yani içindeki kağıt içeri doğru katlanıyor.
Tamam oğlum tamam gördüm gördüm.
Anladın mı?
Aman koyayım yapacağım şey.
İçindeki kağıt içeri doğru gidiyor. <laughs> O yüzden
Daha bak şimdi telefonu şarja takayım. Bu kablo çalışıyor mu bu? Nerede şarj kablo? Var mı?
abi şarj abi tak bakayım oraya.
Oğlum sen neyle şarj ediyorsun telefonu? He?
Tamam açık.
Neyle şarj ediyorsun oğlum telefonu sen?
Şeyle.
Arabada şarj etmeyin mi?
Aha buraya takacağım da.
Sen buraya mı takıyorsun?
Ha.
Emin misin?
Olmadı mı?
Bilmiyorum.
Doldurayım ben.
Yok.
Allah Allah. Araba çalışması mı lazım? Açık konu.